Erdoğan, tabii bir yürütülen çözüm süreci var, terörsüz Türkiye süreci var. Sayın Özdağ demişti ki bu süreci baltalayacağım. Ama şimdi bakıldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki P K K, tabii biz terör örgütü diyoruz, birkaç gün içinde fesih açıklaması yapabilir. Yani böyle bir bilgi var. Buna ilişkin yorumunuz nedir?
Evet, Özdağ'ın tutuklanmasını aslında altı ay öncesinden başlatmak lazım. Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin anonsuyla başlatmak lazım. O anons P K K terör örgütünün başı bebek katili Abdullah Öcalan'ın umut hakkından yararlandırılıp mecliste konuşma yapma çağrısıyla başlamıştı altı ay önce. Buna itiraz eden e, Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ydi ilk olarak. Sonra elbette ki diğer muhalefet partileri de gelmişlerdi. Bizlerin, bizim oluşturacağımız e, toplumsal muhalefet dalgasından endişe eden iktidar bu işin önünü kesmek için e, Ümit Özdağ siyasetten el çektirdi ki daha sonra Bahçeli bunu pişmiş aşa su katmayın diye açıkladı. Evet, biz suyu bulandırdık, biz pişmiş aşa su katmaya kalkıştık, bu yüzden susturulduk, çekildik. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu P K K kendini lağvedecek, dağıtacak, feshedecek, silah bırakacak açıklaması aslında şu gerçeğin perdelenmesidir. P K K Suriye'de Fırat'ın doğusunda devletleşiyor. Orada bir devletçi kuruyor, bir garnizon terör devleti kuruyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne de hükümetine de bunun tanıttırılması söz konusudur. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bunu tanıyacak olursa hükümeti oluşturan siyasi partilerin de seçmene, vatandaşa bunu izah mecburiyeti vardır. Bu izahın da e, kabul edilebilir bir kılıfa büründürülmesi gerekiyor. O kılıfta bakın biz neyi başardık? Terör örgütü kendini lağvetti. Olan biten hikayesi bu bence.
Peki Sayın Karamahmutoğlu, bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Genel Başkan'a. Teşekkür ediyoruz katkılarınız ve bilgilendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler.